elli beşinci, elli dördüncü sorudayız. elli dördüncü soruda ne verilmiş? İki tane çubuk verilmiş. Bunlar. Diyor ki bunları birleştirin. Bunlar birer birer. Bunları birleştirdiğimizde böyle oluşur. Şimdi bunları çapraz sayabiliyoruz. bir, bir daha kök, karelerini alırsak kök iki. Demek ki bu ne olacak? bir, iki, üç. üç kök iki. Burası da dört kök iki. O zaman üç, dört, beş. O zaman burası da beş kök iki. Çevresi isteniyor bizden. Çevresini topladığımızda ne yapar? on iki kök iki yapmış olur. <clears throat> Diğer bir sorumuzda bize ne vermiş? Bir tane e, çember vermiş. Bu çemberin çevresi verilmiş. Kök beş yüz. Çemberin formülü neydi? Çevre formülü iki çarpı pi çarpı r. Pi'miz üç, altı r yapar. E, beş yüz kırk nedir? on beş çarpı otuz altı, o da altı kök on beş. altılar birbirini getirirse r'miz kaç olur? R eşittir kök on beş olur. Kök on beş ise e, bunun hepsi ne olur? iki kök on beş olur. Bunu içeri aldığımızda dört, altmış. Demek ki burasının uzunluğu altmış. Yani kare, bunun ikisinin karesini aldığımızda altmışa eşit olması lazım toplamı. C şıkkında kök on beş on beştir. Bunun karesini aldığımızda kırk beş, topladığımızda ne yapar? altmış yapar. Evet, geldik elli altıncı soruda. elli altıncı soruda ne vermiş? Bir kumaş vermiş. Bu bir kumaş. Bunu e, A'dan başlayıp B C'nin ortasından kesmemizi isteniyor. Şimdi B C nedir? bir, iki, üç, dört, beş. O zaman ortası iki buçuk. bir, iki, A buradan geçecek şekilde. Böyle kestiğimizde böyle bir çizgi oluşur. Ama bu ama diyor ki burada hangi e, bunlar nedir? Bunlar e, düğmedir. Düğmeye hangi düğmeye denk geliyor? Gördüğünüz gibi mavi düğmeye ne yapıyor? Denk geliyor.